Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle Magnus Carlsen'le Hjelm Niclas arasındaki bir maçı sunmak istiyorum. İsterseniz başlayalım. Magnus Carlsen burada on iki yaşında ve bu maç Helsinki, Finlandiya'da oynanıyor. Bu maçın önemi özellikle, e, benim yani anlatmak, vurgulamak istediğim, e, bir nokta olan, bir oyun sonu, e, konusu olan kale oyunsonu. Kale oyun sonunu Magnus Carlsen burada çok öğretici bir şekilde oynamış. Bu maçı o yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi isterseniz başlayalım. E dört, E beş, at F üç, at C altı. Klasik İspanyol'dan ziyade Berlin defansını tercih etmiş Carlsen'in rakibi. E, D üç, fil C beş, kısa rok, D altı, C üç, fil B altı, at B D iki, kısa rok. H üçten sonra şu tek hamleyle hamlesini yapıyor. Yani at G dört ve fil G dört hamlelerini keserek bir önlem hamlesi yapmış oluyor Carlsen. Şimdi burada rakip at E yedi ile devam ediyor. Fikir at G altı ya da at H dört vesaire ileride olabilir ve at F dört tabii ki ileride mümkün hale gelebilir. Şimdi burada fil A dört ile devam edilmiş. C altıdan çekinilmiş ya da A altıdan çekinilmiş olabilir. Ya da fil B üç amacıyla burada bir hamle yapılmış olabilir. At G altı, at C dört. Şimdi fil isteyerek geldik ve filin bu çaprazını açmış bulunuyoruz. Atın buraya gelmesi istemediğimizi belirtmiş oluyoruz. Şimdi rakip burada H altı oynayarak fil G beş hamlesini ve at G beş hamlesini kesiyor. Kale E birden sonra şimdi fil E altı, fil B üç, kale E sekiz, at B altı, A B altı ve fil E altı, kale E altıdan sonra Carlsen burada C dörtte devam ediyor. Peki D üç piyonu neden geride bıraktı diye düşünebiliriz. Bu piyonun önemli bir amacı olacak. Amacı bu. B üç, fil B iki ve D dört hamlesiyle bir girişimde bulunulabilir ama şu anda zamanı değil diyebiliriz. C altı, at H iki ve D beş. Şimdi rakibin, e, bu fikri olduğunu düşünebilir diyelim buraya. Bu fikri olduğunu düşünen, e, Hjelm Niclas D beş ile bir, e, artık merkezden bir saldırı başlatmayı planlıyor ki mantıklı aslında.
Ama burada Carlsen at G dört'e devam ediyor. Herhangi bir girişimde, yani piyonları alma girişiminde bulunmuyor. Peki. Ee, D C dört, D C dörtten sonra vezir D bir. Önce burada at F altı yaparak şah çekiyor. Ondan sonra vezir almayı istiyor Carlsen. Kale F altı, kale D birden sonra şimdi at F sekiz. Şimdi düşünelim. At F sekizin amacı burada ne olabilir? Bence at E altı hamlesi olabilir. Ee, güzel bir hamle gibi gözüküyor. E altı karesinden hem D dörde hem de F dörde sıçrama, hatta ve hatta C beşe sıçrama ihtimallerine karşı güzel bir hamle olabilir diye düşünüyorum. Şimdi burada Carlsen de fil E üç ile devam ediyor. Ne olur ne olmaz diye hamlesini yapıyor ve de B altı piyonu zaten burada tehdit altına bırakmış bulunuyor. Şimdi burada C beş hamlesi geliyor. Kale D beş, piyon isteyerek geldik. Kale E altı, A dört. Farkındaysanız bu at burada kötü kaldı. At E altıya gelmesini bir şekilde engellemiş bulundu Carlsen. Çok mantıklı bir fikir. Şimdi bu atın burada ne yaptığı meçhul açıkçası. Ee, bundan ötürü Carlsen burayı çok güzel oynamış. Benim de sevdiğim bir oyunsonu e, olduğu için kale oyunsonu, böyle oyunlar gerçekten çok dikkat çekici oluyor diye düşünüyorum. Şimdi burada e, A dörtte devam ettikten sonra rakibi de kale C sekiz oynuyor. Kale C sekizin tabii ki bir fikri var ama şimdi Carlsen burada A beş ile devam edince tekrar kale A sekize dönüyor. E peki o zaman kale A üç ile devam edelim diye düşünebiliriz. Şimdi burada piyon alındığında peki neden biz hani şey piyonu almadık da ondan sonra kaleleri kırışmadık mantığına bakarsak şöyle bir mantığı var. Aslında bakarsanız kale C beş alındıktan sonra B altı ve kale B beşten sonra artık bu piyon böyle olduğu için, burada boşta kaldığı için şimdi bir hamle imkanımız var aslında ama önce tabii ki burada kale B altı tercih ediliyor. Kale B altı, fil B altıdan sonra C dört piyonu vermeyi tercih ediyor. Çünkü zaten A beş piyonu boşta alabiliyoruz. Peki. Şimdi aldıktan sonra burada rakip at D yedide devam ediyor. Bu atı artık çıkarsa da yani çok böyle muhteşem bir hamlesi yok gibiydi zaten. O atı da artık e, pasiflikten çıkarması gerekiyordu. Biraz tabii geç kaldı. O da ayrı bir konu.
Ee, kale A sekizden sonra şimdi şah H yedi, fil A beş, kale E dört, kale A yediden sonra şimdi bu piyon düşmüş bulundu zaten. Ee, yani kale D dört güzel fikir olabilir. Ve burada kale A dört oynayan rakibe karşı Carlsen B dört sürüyor. Peki at B sekiz, B beş, kale A bir, şah H iki, F altı. Evet. Şimdi burada fil B altı hamlesi geliyor. Ve burada kale B bir hamlesi, yani düşündüğünüzde başka bir hamleniz yok. Çünkü bu at düşmek üzere artık. E, at D yediye gelemezsiniz. Belki kale D bir ile şey yapmaya çalışabilirsiniz ama yani o da düşündürücü. Çünkü bu piyonu engellemeniz, durdurmanız gerekiyor. E, yani zor bir seçim gerçekten Carlsen'in rakibi için. Peki. Burada şimdi kale B yediden sonra e, at düşmüş bulundu zaten. E, Carlsen'in rakibi yani Hjelm Niklas da burada B beş piyonunu alıyor. B beş piyonunu almak daha mantıklı diye düşünüyor. Peki kale B sekiz aldık. Şah G altı, fil A yedi, kale kırışması teklif ediyor. Burada dört piyona üç piyona olsa da bu fil tabii ki çok etkili olacak bu oyun sonuna karşı. Ee, yani siyah piyonlara karşı daha doğrusu. Ama rakip kabul etmiyor. Kale A beş, fil E üç, H beş, kale C sekize kale B beş, kale C yedi, kale D beş. Şimdi ufak ufak manevralarla oynamaya devam ediyoruz. Şimdi burada fil C beş, e, fil F sekizde G yedi piyonunu tutamazsınız. E, bunu nasıl engelleyeceksiniz diye düşünüyorsunuz. Ki mesela şah G üç, H dört gibi e, hamlelerle aslında bir nebze bizim e, tarafımıza doğru kaçmasını engelleyebilirsiniz. <clears throat> Neyse. Carlsen fil C beş'e devam ediyor. Kale D sekiz, G üç, kale A sekiz. Ufak ufak manevralarla farkındaysanız kale sekizinci yataya böyle hapsolmuş gibi duruyor. Çünkü burada fil F sekiz hamlesinin engellenmesi gerekiyor. Şimdi şah G ikiden sonra kale D sekiz, şah F üçe kale A sekiz, farkındaysanız sürekli aynı yerde gelip gidiyor. Çünkü fil F sekize başka bir çaresi yok. Hani şah H yedi, şah G sekiz hamlesi gibi Yani hamleler çok mümkün gözükmüyor açıkçası. H dörtten sonra artık G beşe gelmesini de engelliyor. Yani bir nebze düşündüğünüzde şah H altı G beş hani bizim için iyi olmaz mı diye düşünürseniz burada yani pek hoş olmayan hamleler, yani bu kale zaten öldü gibi bir şey oluyor burada. Onun o biraz sıkıntı yani. O G beş işte şah H altı G beş hamlesi işte aldın aldın, e, H G beş F G beş gibi hamleler siyah için daha kötüleştirir diye düşünüyorum. Çünkü artık burayı da açmış oldunuz. Kalenin saldırılarına, işte filin buralara gelmesine vesaire bir sürü şeye sebep olur. O da sıkıntılı. Kale B sekizden sonra şah E dört, şahımızı merkezileştiriyoruz. Kale E sekizden sonra şah D beş. Carlsen bunu çok güzel kullanıyor bu arada. Burayı tutmak zorunda kalan kaleyi sekizinci yataya hapsetmesinin gerçekten avantajını çok güzel bir şekilde kullanıp şahını merkezileştirdi. Ve bu şah burada kaldı yani. Gerçekten çok sıkıntılı bir konumda şu anda siyah şah. Kale D sekizden sonra şah E altı. Kale E sekizden sonra şah D yedi ve yani kale A sekizden sonra burası artık terk gibi, yani terk oldu artık diyelim. Ama rakip devam ediyor. Kale C sekize kale A iki, şah E sekize şah F beş, şah F yediye G beş, kale C altıya burada artık piyonunuz düşmüş bulunuyor. Ee, G H dört, G H dört, şah G dörtten sonra şah F altı, şah H dörtten sonra şah E beş. Yani artık burada çok önemli değil. Bu piyonun artık nasıl tutulacağı bir soru işareti siyah için. Piyonlarımızın verilmiş olması önemli değil bu yüzden. <clears throat> Geçer piyon çünkü durdurulması çok mümkün gözükmüyor. Hani bu piyonu alırsanız zaten bir piyon kale fil kalmış olacak. O yüzden pek, e, siyahlar için önemli değil. Yani daha doğrusu beyazlar için piyonların verilmesi pek önemli değil. Şah G dörtten sonra burada kale G altı ve şah H üçten sonra F dört sebebiyle rakip terk etmiş bulundu. Çünkü bu piyonu tutamıyorsunuz. Yani şuraya gelmeniz önemli değil. Çünkü biz artık piyonumuzu süreceğiz. Şimdi örnek bir devam yolu olarak F dörtten sonra ne yapabiliriz diye düşünebiliriz. Mesela diyelim ki kale A beş oynayalım. Örnek tabii ki bu. Ee, burada şah D altı. Bunu almanız mümkün olmayabilir tabii ki. Şahınız da bu arada H dikeyinde kısıtlanmış durumda. Hiçbir şekilde buraya gelemezsiniz zaten. E, diyelim ki H dört. Yani oynayalım. F beş. Burada şah çekerek gelmeniz hiç önemli değil dediğim gibi. Belki şurada e, Burada böyle bir hamle yapılabilir mi? Bir dakika, kendimi <laughs> test ediyorum. Evet, burada böyle bir hamleye kalemiz düşebilirdi. Tamam, aman aman dur. Carlsen'e bir anda kale kaybettirecektik. Kale A beşten sonra şah D altı olmaz da yani piyonun tabii yolunu da kesmeyelim. Şah D beş olabilir. H dörde F beş. Ben çok olası bir hamle gözükmüyor. Gerçekten çok siyahlarda oynamak istemezdim herhalde yani. Evet. Piyonu sürmeye yani engel olamıyorsunuz. Bir de fil buraya da tutuyor şimdi. Yani kaleyle alması durumunda da gerçekten artık terk edilmesi gereken bir konum olmuş diyelim ve olması <laughs> gereken yerde bırakalım. Konumu daha da batırmayalım. Tamam. Burası rakibinin terk ettiği yer olmuş Carlsen'in ve Carlsen on iki yaşında burada, dikkatinizi çekerim. Gerçekten çok güzel bir oyun çıkarmış. Kale oyun sonunu özellikle, e, ekstra olarak çalışmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hem yani, e, o genelde kale oyunsonu denk geliyor. Hani vezir oyunsonu, işte fil oyunsonu vesaire denk gelmez. Genelde kale oyun sonları olur ya da piyon oyunsonu olur. E, o yüzden büyük ustaların maçlarını, işte, e, kale oyun sonundaki temel bilgileri öğrenmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden de bu maçı anlatmam gerektiğini düşündüm ve sizlerle paylaşmak istedim. E, umarım videomu beğenmişsinizdir. Anlatacaklarım bu kadardı. Kale oyunsonu, kale oyunsonu, kale oyunsonu diyorum. Kesinlikle bir kat daha fazla çalışmamız gereken bir oyun sonu olduğunu düşünüyorum. Ee, diyerek izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basabilirsiniz. Ee, Carlsen'in bu maçı hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.